Sevgili arkadaşlar, sevgili Fiat severler. Erdal abimizin Lounge Plus 2017 aracı full diye biliyoruz, değil mi? Hayır, değil. Şimdi aracımızda eksik özellikler vardı. Mesela kapılar açıkken kilitlenmiyordu. Kapıları açıkken kilitliyorum. Gördüğünüz gibi araç sinyal veriyor kapının açık diye. Ama şimdi sadece bu kapım açıktı. Kapatıyorum. Ve kapı sinyalini verdi ve kapı açılmıyor. Tekrar yapalım. Şimdi kapılar açıkken kilitlenme özelliğini anlatayım size. Kapımız açık. Kapıyı kilitleme için basıyorum. Kilitlenmedi diyor. Açık kapı var diye bana ikaz veriyor. Kapıyı ittiriyorum. Şu anda bakın kilitlendi dedi. Kapım da kilitlendi. Yine aynı aracımızda yanlışlıkla kapımızı açarsak kapıları açmadığımız sürece bir dakika sonra kapıları tekrar kilitleyecek. Bu da bir ek özellik. Onu da aktif ettik. Şimdi ben içerideki özelliklerimi anlatayım. Burada eklediğimiz bazı özellikler var. Özellikle teybimizde Beast Audio özelliğini ekledik. Yine aracımıza otomatik marş özelliğini ekledik. Gördüğünüz gibi kontağım takılı. Sistemim hazır. Bir defa basıyorum ve aracım çalışıyor. Otomatik marş özelliğimizi de aktif ettik. Menüye getirdiğimiz ek özellikler var. Işıklar menüsünde gündüz farlarım şu anda kapalı. Açıyorum. Açtım ve dışarıda da farlarım yandı. Tekrar kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kapanıyor. Buradan açıp kapatabiliyorum gündüz farlarını. Bu özelliğimizi de getirdik. Aynı zamanda Uconnect bölümünden Eco Drive açtık. Eco Drive özelliğimiz de açıldı. Demek ki aracımız tam full değilmiş. Bazı özelliklerimiz eksikmiş. Bunların tamamını aktif ettik. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir çalışma oldu. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.